Arkadaşlar hayırlı bayramlar, bayramınız mübarek olsun. Ee, bugün bayramın ikinci günü yumurta toplama videosu yapıyoruz. Ee, dün topladık, bugün tekrar topluyoruz. Hem de dedim bir yumurtaların videosunu alalım. Bir tane kılavuz yumurta. Yani çöp.
Şöyle.
Kaç tane var burada böyle?
Çok var. Şöyle elini çek, yuvarla o sana doğru.
Bir tane daha bir verdim onu.
Vereyim ben.
Yumurtalar toplamaya gireyim. Daha önceden rampalı yaptığımız için yumurtalar kırılmıyor. Hepsi buraya toplanıyor. Kırılmıyor der demez kırılmış yumurta çıktı. <laughs>
Öyle kazalar olur.
Bir tane tavuk yumurtası karışmış araya. Bunu yumurtlayan arkadaş çok çile çekmiş. Hadi cümleten hayırlı bayramlar, hayırlı işler, bol kazançlar.